Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Yapımı oldukça kolay, güzel, gösterişli bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kartopu ve beyünü. Modelimiz 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmek attım şişime. 2 diş haroşa ördüm. Ön yüzden modelimizi öreceğiz. Modelimiz zaten tek sıradan oluşuyor arkadaşlar. Oldukça basit, örgüye yeni başlayanların bile kolaylıkla yapabileceği bir model. İlerledikçe, örüldükçe kendini gösteren bir model. Şimdi modelimin yapım aşamasına geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Abonelikler ücretsizdir. Şimdi hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi modelimize başlıyoruz. Modelimiz dediğim gibi tek sıradan oluşuyor ama ördükçe, yukarıya doğru ilerledikçe anlaşılan bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Ördükten sonra ilmeğimi sol şişime geri takıyorum ve yanındaki ilmekle beraber tekrar örüyorum. Ve ipimi şişime dolayıp artırmamı yapıyorum ve sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Şimdi bir kere modelimizi kurmuş olduk buraya kadar. Tekrar sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Ördüğüm ilmeğimi tekrar sol şişime geri takıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte ikisini birlikte örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım ve sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Bir kez daha kurmuş olduk modelimizi. Tekrar bir ilmek düz ördüm sıradaki ilmeği. Ördüğüm ilmeği sol şişime takıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte ikisini birlikte örüyorum. İpimi şişime doladım, artırmamı yaptım ve sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Bir düz ördüm, ördüğüm ilmeği sol şişime aldım ve bu ilmekle birlikte yanındaki ilmeği ikisini birlikte örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım, sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Ve yine bir ilmek düz ördüm. Ördüğüm ilmeğimi sol şişime alıyorum. Yanındaki ilmekle birlikte tekrar ikisini birlikte örüyorum. Bir dolama yapıp artırmayı yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime aldım ve kenar ilmeğimi örüyorum ve sıramı tamamladım.
Şimdi modelimi bir kez kurdum. Dediğim gibi model tek sıradan oluşuyor. Arka sırada da yine aynı işlemleri yapacağım. Aynen burada başladığımızda bir ilmek düz örüp yanındaki ilmekle tekrar birlikte örmüştük. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğimi, ilk baştaki ilmeğimi düz ördüm. Ördükten sonra burada artırdığım ilmeğim var. Ördüğüm ilmeğimi sol şişime takıp artırdığım ilmekle birlikte örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Tekrar bir ilmek düz örüyorum. Bakın yine dolayarak artırdığım ilmek var sırada. Ördüğüm ilmeği sol şişime takıp şu artırdığım ilmekle birlikte örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Ve sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Yine bir ilmeğimi düz ördüm. Artırdığım ilmekle birlikte ikisini birlikte örüyorum. Dolayarak artırmamı yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Bir düz ördüm. Ördüğüm ilmeğimi şişime takıyorum. Sol şişime doladığım ilmekle birlikte ikisini birlikte örüp kesiyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım ve örmeden ilmeğimi sağ şişime aldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Doladığım ilmekle birlikte sol şişime takarak ikisini birlikte örüyorum. Ördükten sonra ipimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. İkinci kez modelimizi kurmuş olduk. Ama tabii şu an anlaşılmıyor arkadaşlar. Dediğim gibi biraz daha ilerledikçe anlaşılan bir model. Şimdi tekrar birlikte yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Ördüğüm ilmeğimi, bakın burada yine artırdığım ilmek var. Ördüğüm ilmeğimi sol şişime takıp doladığım, artırdığım ilmekle birlikte örüp kesiyorum. İkisini bir ördüm. İpimi dolayarak artırmamı yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Ördüğüm ilmeğimi sol şişime takıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte ikisini birlikte örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Bir ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım ve sıradaki ilmeğimi yine ördüm. Ördüğüm ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte örüyorum. Doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım.
Yine aynı işlemi yapıyorum. Oldukça kolay arkadaşlar. Herkesin çok kolaylıkla yapabileceği bir model. Oldukça da güzel. Kamera arkasında ördüğüm parçayı da göstereceğim size. Daha da anlaşılır olacak orada. Çünkü model ilerledikçe kendini gösteren bir model. Böyle çok da anlaşılmıyor. Çok zarif, çok güzel bir model. Bu modeli tamamladık. 3 kez birlikte kurduk. Bir ilmeği düz örüyoruz. Modelin mantığı bu. Düz örüyoruz. Sonra yanındaki ilmekle birlikte tekrar örüyoruz. Artırıyoruz. Bir ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yine bir ilmek düz örüyoruz. Geri sol şişe takıp yanındaki ilmekle birlikte örüyoruz. Artırmamızı yapıp bir ilmek örmeden şişe alıyoruz şeklinde devam eden bir model. 3 kez birlikte kurduk. Şimdi dediğim gibi burada çok anlaşılmıyor olabilir. Kamera arkasında ördüğüm parçayı da şöyle size göstereceğim. Oldukça güzel bir model. Ben alt kısmında böyle haroşa uyguladım. Çift kat başlama tekniği uyguladım arkadaşlar. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. İsterseniz lastik uygulamadan da direkt modeli geçebilirsiniz ya da istediğiniz lastiği uygularsınız. Dediğim gibi tek sıra modelimiz. Arka tarafta da ön tarafta da hep aynı işlem yapılıyor. Oldukça güzel bir model ve çok da kolay, yapımı oldukça basit bir model. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Şimdi bu modelden neler yapabilirsiniz? Yani şal, atkı, bere, yazlık örgülerinizde, anne yeleklerinde birçok yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerin de farklı fikirleri varsa belirtebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Böylece videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.